Dilay Kemer'den acı haber geldi. Uzun süredir kanser tedavisi gören Fenerbahçe TV sunucusu Dilay Kemer bu sabah hayatını kaybetti. Acı haberi Kemer'in ailesi sosyal medya üzerinden duyurdu. Kemer'in Instagram'da paylaşılan hesabında biricik kızımızı, canımızı, Dilay'ımızı kaybettik denildi. FB TV'nin sevilen yüzü Dilay Kemer, kanser ile mücadelede bir kez zafere ulaşmıştı. Kemer, nükseden hastalığını sosyal medyadan duyurmuş, kararlılıkla mücadele edeceğini söylemişti. Kemer'e sosyal medyadan destek yağmıştı. Kemer, kanser ile ikinci savaşını kaybetti. Dilay Kemer tedavi gördüğü sırada hastaneden duygu dolu bir paylaşım yapmıştı. Kemer, hastalık sürecini şu sözlerle anlatmıştı. Merhaba, uzun zaman oldu paylaşım yapmayalı. Açıkçası nasılsın sorusuna verecek net bir cevabım olana kadar sessiz kalmaya devam edecektim. Çünkü iyiyim desem iyi değilim, kötüyüm desem kötü de değilim. Ama iyileşemedim arkadaşlar. Hala hastane ev arası mücadele dolu bir hayat yaşıyorum. Tahmin edersiniz ki bu durumdayken en duymak ve cevaplamak istemediğim soru nasıl olduğum. Her dakika bunu konuşmak, herkese tek tek anlatmak moralimi bozuyor. Zaten doktorum da hastalık konuşmayı yasakladı. Ama bütün o güzel mesajlar için, endişeleriniz için teşekkür ederim ve böyle hayırlı bir gecede yine dualarınızda olmak isterim. Peki Dilay Kemer kimdir? 1988 senesinde Antalya'da hayatını gözlerini açan Dilay Kemer İstanbul'a üniversite eğitimi için geldi. Yeditepe Üniversitesi Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olan Kemer, spikerlik ve sunuculuk eğitimine başladı. 2 senelik hazırlık süreci sonunda Fenerbahçe TV'de hem ekran yüzü hem sunucu olarak görev aldı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine büyük başsağlığı diliyoruz.